Da değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımıza başlıyoruz. İktidarın oluşturduğu hak ihlalleri bitmiyor. Her gün her gün skandal hadiselerle karşı karşıyayız. Aydın'da K Y K yurdunda arızalanan asansör düştü, bir öğrenci hayatını kaybetti. Hiç olmayacak bir şekilde bir öğrenci bir asansör düşmesi sonucu hayatını kaybediyor. Olacak işler değil bu. Devletin öğrenci yurdunda tertipsiz, düzensiz işler, bakımı, kontrolü yapılmamış asansörler ve hayatını kaybeden bir öğrenci. Belki daha da fazlası var. Şu ana kadar bir öğrenci e, açıklandı e, ve e, maalesef e, belki başka e, vefat edenler de var, tam bilmiyoruz. Fakat bu asansör kazası neden yaşandı? Bakın araştırdık, asansörcülere sorduk. Bize derler ki bir mesela arkadaşımız üç yıl asansörcülük yaptım diyor. on beş kişilik bir asansöre on altı kişi bindi diye asansör düşmez. Aşırı yük sinyali verir ve asansör hareket etmez diyor. Yani on beş kişilik yere on altı kişi bindi diye bu asansör düşmüştür diyemem diyor. İkincisi, oldu da asansör hareket etti ve düşmeye başladı. Regülatör hata halatı vardır ve bu da fren yapan bir sistemdir. Üçüncüsü, hadi ilk ikisi yok, aşağıda tampon vardır düşüşü yavaşlatmak için ama bunların hiçbirisi yoksa asansör yıllık muayeneden geçemez. Kırmızı etiket alır ve asansör mühürlenir. Demek ki hiçbiri yapılmamış. Yani büyük bir fiyasko var ortada, büyük bir skandal var ve en sonunda gelecek olan kaza geliyor, bir öğrenci hayatını kaybediyor. Olacak işler değil arkadaşlar. Bakın skandallar ard arda birbirini takip ediyor. Bugün de yine haber aldık. Ee, Çanakkale'de bir öğrenci kaldığı e, K Y K yurdunda e, intihar ederek hayatını kaybetmiş. K Y K yurtlarında ne oluyor arkadaşlar? Yani bu kadar düzensizlik, ihmalkarlık, tertipsizlik, düzensizlik, işi ehline bırakmama, skandal hadiseleri ortaya çıkarıyor. Geçtiğimiz günlerde Eskişehir'de bir öğrenci intihar etmişti. Bugün de Çanakkale'de bir öğrenci intihar ediyor. Aydın'da K Y K yurdunda asansör düşüyor. Bunlar olacak işler değil ama işte burası AK Parti, M H P, Cumhur Zulüm İttifakı'nın hakim olduğu bir yer ve e, ihmalkarlık, e, liyakatsizlik had safhada ve bunlar oluyor işte. Değerli arkadaşlar, yirmi bir gün oldu, korkunç bir katliam devam ediyor. İsrail şu ana kadar en az altı bin sivili öldürdü. Bunların yarısı bebek ve çocuk. Dün akşam genel kurulda da bahsettim.
Cumhur İttifakı yapması gerekeni yapmıyor. Kalkmış ajitasyon, hamaset, atma, tutmayla uğraşıyor. Başka bir şey yaptıkları yok. Bakın Sayın Devlet Bahçeli'ye bakıyoruz. yirmi dört saatte Gazze'ye gidiyoruz. Haydi ya Allah bismillah falan diyor. altı gün geçti. Hiçbir şey yaptıkları yok. Katliam devam ediyor. Ya yapmayacağın şeyi niye söylüyorsun Sayın Bahçeli? Allah aşkına. Sen Uygur Türkleri diye de atıp tutarsın. Ne olur? Ee, hiçbir şey yapmazsın. Şimdi Filistin için atıp tutuyorsun. Hiçbir şey yapmayacağım belli. Ya bir şey yapacak olsaydın depremde e, vekili olduğun il Osmaniye'ye giderdin. Oraya bile gitmedin. Kalkmışsın Osmaniye'ye gitme, gitmemişsin. Gazze'ye gideceğim diyorsun. Bu nasıl iştir? Allah aşkına yani devlet adamlığı bir ciddiyet ister ya. Allah aşkına yani. Bakın Osmaniyeliler e, bundan dolayı çok yakınıyor ve sitem ediyor. Ve tüm Türkiye toplumu da aslında e, bu ciddiyetsizliğin farkında, alay ediyor. Ya olacak iş mi? Ortada bir katliam var. Cumhur İttifakı'nın üyeleri böyle ilginç laflar söylüyorlar. Yapmayacağı, etmeyeceği herkes tarafından bilinen laflar ediyor. Ee, haydin Gazze'ye falan diyor. Ondan sonra e, ciddiyetsizlik had safhada. Ya biz bakın dün akşam da gösterdik. Bu mecliste ne oldu? Bakın burası meclis. Bu mecliste kim konuşuyor? Eski İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres. Arkasında kim var? Erdoğan. Ne yapıyor? Onu alkışlıyor. Peki. Bu birdi. Şimdi ikincisi. Geçtiğimiz yıl İsrail Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi. En üst düzey protokolle karşılandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'la el sıkıştı. En üst düzeye çıkarıldı ilişkiler. Şimdi de bağırıp çağırıyorlar. Sen niye zamanında samimiyetsizlik yaptın? Bir taraftan One Minute, Mavi Marmara cinayetleri, Gazze katliamı derken öbür taraftan kalkıp el sıkıştın. Ee, anlaşmaları iptal etmedin. Tek somut bir tepki bile göstermedin. Ciddiyetsizliğin zirvesine ulaştın. Ondan sonra kalkmışsın şimdi cumartesi günü miting yapıyorsun. Ya sen muhalefet misin ki miting yapıyorsun? İktidarsın ya, iş yap iş. Allah aşkına. Yani el insaf diyorum, bakın en üst düzey protokolle Ankara'da karşılandı Cumhurbaşkanı Herzog. Şu anda bağırıp çağırıyor Erdoğan. E yaptığım, yaptığım bu işte. Bakın e, en üst düzey bir karşılamayla Cumhur, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog karşılandı Erdoğan tarafından. Ondan sonra konuşup duruyorlar. Biz M H P'ye de bunu defalarca söylüyoruz. Dün akşam da anlattım. Bakın Çin Büyükelçiliği önünde Uygur Türkleri eylem yaptığında Bu iktidarın polis müdürü, Sarıyer İlçe Emniyet Müdürü Murat Çaykara bu Uygur kardeşlerimiz için polis memurlarına şu emri verdi. Süpürün şunları! Hadi çabuk gözaltına alın! Süpürün şunları! Dedi ve oradaki eylemi bitirdi. Daha sonra ne mi oldu? Yani Murat Çaykara'ya bir, bir tane uyaran insan çıktı mı yetkililerden? Hayır. Aksine terfi etti. İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı oldu beyefendi. Yani M H P atıp tutar. Sonuçta ne olur? Uygur Türkleri ne defolun, süpürülün şuradan diyen müdürler terfi eder. İşte M H P'nin samimiyeti de bu kadardır. Devlet Bahçeli kalkmış, atmış, atmış tutuyor. Yok efendim, haydin Gazze'ye, haydin şuraya. Ya sen daha Doğu Türkistan'daki Uygurların halinden haberin yok. Biz dün akşam da söyledik. Bakın işte Murat Çaykara burada e, Uygur e, kardeşlerimize defolun gidin derken. Dün akşam da söyledik. Ya iki bin on dokuz Temmuz'da Erdoğan Çin'e gitti. Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında bir ortak çalışma yapalım. Bahsedildiği gibi bir soykırım var mı yok mu diye bir kontrol yapalım dendi. E, kabul etti Çin yetkilileri. E, bu arada da elli milyar dolarlık bir anlaşma yapıldı. E, sonra ne mi oldu? O <laughs> elli milyar dolarlık e, anlaşmaya zarar gelmesin diye bu e, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin halini inceleme e, girişimi atıl kaldı. iki üç ay içinde yapılacak denen e, toplama kamplarındaki e, Türkiye tarafından tetkikler dört buçuk yıldır yapılmıyor. Dört buçuk yıldır yapılmıyor. Dün ben bunu Genel Kurul'da AK Parti, M H P yetkililerinin yüzüne söyledim. Tek bir kelime söyleyecek halleri yok. Buradan herkes bunu duysun. Yani şimdi atıp tutup İsrail'e doğru harekata geçmeye çalışanlar dün de Çin'e atıp tutuyorlardı ve daha orada ne olup ne bittiğinden haberleri bile yok. Büyük bir fiyasko, büyük bir ciddiyetsizlik. Yani devletin başına geçmişler, goy goy yapıyorlar, hamaset yapıyorlar, atıp tutuyorlar, başka da bir şey bildikleri yok değerli arkadaşlar. Cezaevlerini ziyaret ediyoruz ve cezaevlerinin felaket bir halde olduğunu görüyoruz. Cezaevleri siyasi muhaliflerle dolu. Adil olmayan yargılamalarla on binlerce kişi cezaevlerinde. AİHM'in böyle suç ve ceza olmaz dediği e, şeylerden, yargılamalardan dolayı on binlerce insan cezaevlerinde. Kadınlar, çocuklar, bebekler, anne baba tutukluluklar had safhada. Bakın size bazı cezaevi ziyareti izlenimlerimi anlatayım. Marmara Cezaevini ziyaret ettim. Marmara Cezaevinde Barkın Timtik zamanında açlık grevinde ablası vefat etmişti. Bir avukattı. Kendisi de avukat olan Barkın Timtik'i ziyaret ettim. Birçok şikayeti var. Onları dile getirmemiz gerekiyor. Diyet yemesi gereken arkadaşlarımız zor durumda. Müdürüyle görüşemiyoruz. Muhatabımız yok. Bir muhatapsızlık sorunu var diyor. Yer değişikliği taleplerimiz kabul görmüyor. Sibel Balaç e, Sincan'dan Silivri'ye getirildi. Oradaki disiplin cezaları uygulanmak isteniyor. Bir kargaşa var e, ve e, bir e, yönetilmeme sorunu var. Bir muhatapsızlık var. E, müdürle görüşemiyoruz diyor. E, üç, Sibel Balaç üç kişi kalıyor ve bu konuda bir belirsizlik var. E, tek mi kalacak, üç kişi kalacak. Sohbet haklarımız on saatken iki saat veriliyor. E, Ablasının açlık grevi meselesini anlattı. Hapishaneden hastaneye gönderirken ölecek gibi değildi. Normal bir şekilde gitti fakat hastanede ona kötü muamele edildi ve yirmi dokuz gün boyunca adeta ölmesi istendi ve en sonunda öldü diyor. Cezaevinde kalamaz e, raporun olunca evine değil hastaneye çıkardılar. Aslında evde çok iyi bakılabilirdi. E, hastanede durumu kötüleşince en azından cezaevine geri götürülsün dendi. O da dinlenmedi. Ee, ve aramalar çok artmış durumda ve oldukça rahatsız edici durumda. S ve Y cezaevlerindeki zulüm aslında bizim en büyük gündemimiz diyor. Gayri insani e, bir yer bu, bu cezaevleri diyor. E, muhalefet e, başarısız e, diyor ve e, hem iktidara hem muhalefete yönelik önemli e, eleştirileri var. Yeliz Aksoy, e, o, onu da ziyaret ettim. Adnan Oktar'ın takipçisi ve e, öğrencisi, bir kumpasa kurban gittik, adil yargılanmadık e, diyor. E, evi, e, Dragos'taki evimiz basıldığında kimse ateş etmediği halde sanki evden ateş edilmiş gibi bir tablo oluşturuldu. Kamera görüntülerini istedik, hiçbiri gösterilmedi. Doğal hakim ilkesine aykırı yargılandık diyor. Adli tıp raporları normal çıkınca adli tıpa gönderilmedi insanlar diyor. E, sulh hukuk mahkemelerinde yargılama o, olmadı, adil yargılanmadık e, diyor. Birçok ünlü hukukçudan mütalaa aldık ama hiçbiri dinlenmedi e, diyor ve e, Bir kumpasa kurban gittiklerini söylüyor. Tecavüz iddialarının e, yalan olduğunu ifade ediyor e, ve e, kendilerinin hakkında bir kumpas kurulduğunu söylüyor. Yine e, Hüma Babuna, e, Adnan Oktar'ın öğrencisi, onunla da görüştüğümüzde biz e, her kesimle görüşüyoruz. Kendisi de adil yargılanmadığını e, bahsetti. Belgeler hep yok edildi, tanıklarımız dinlenmedi, yüzlerce kamera görüntüsünün gösterilmesini istedik, e, bakmadılar e, ve itirafçı e, olan herkesi hemen serbest bırakıp hakkımızda bir e, tablo oluşturmaya e, çalıştırdılar diyor. E, ardından Mehmet Baransu'yla konuştum. E, Erdoğan iktidarının demokrasi diye bir niyetinin olmadığını e, görüyorum diyor. Egemen Hare- Harekat e, planından ve diğer e, e, davalardan, M G K e, belgesi e, davalarından e, aslında Yargıtay aldığım cezaları bozdu. Benim şu anda tek tutuklu yargılandığım mesele G D O'lu pirinç haberi. Onda da diyor sahte fatura ile G D O'lu pirinç getirenlerle ilgili e, bir gazetecilik yaptım, bir e, haber aldım diyor. E, yedi iş adamı sahte fatura ile G D O'lu pirinç getiriyorlardı diyor. E, daha sonra AK Parti içindeki önemli isimler bu kişileri korumaya çalıştı e, ve ben de bu haberi yapmaya çalıştım. Bana ardından bu haberleri polislerden, daha sonra mahkum olmuş polislerden aldım dedi. Ben kesinlikle onlardan almamıştım. Ee, bu e, sahtekarlığı yapan kişilerin peşindeydim bir gazeteci olarak ve bundan dolayı da ceza aldım diyor. Ee, bu beni bu, bu, bundan dolayı ittiham ettikleri e, davada e, diğer itham edilen polisler ceza almadı, ben ceza aldım diyor. Yani kendi iddiaları da boşa çıktı diyor. Mor Bey'in uygulaması e, çıktı ve e, e, bunun üçte biri açıklandı. Hepsi açıklansa kırk üç bin kişi olurdu. E, M İ K tırları savcısı meselelerinde ben iki savcıya ceza verildiyse niye o savcılar ile öncesinde çatışmışım diyor. Ce- ceza verilen e, savcıları eleştirmiş. Ben nasıl bu, böyle bu savcılarla işbirliği yapmış olabilirim diyor. Ee, daha öncesinde cemaat kurumlarında çalıştım ve işten de atıldım. Ben hiçbir gruba da bağlı değilim diyor. Ee, ve e, adil bir yargılama beklediğini e, söylüyor. Yine Edirne cezaevini ziyaret ettik. Edirne cezaevinde de e, çok e, önemli e, görüşmeler yaptık. Onlardan e, birisi Altı çocuğu olan, bunlardan beşi beşiz olan Nurcan Arslan'dı. E, kendisi bizim e, mecliste yaptığımız konuşmaları da izlemiş ve çok mutlu olmuş. E, Beşiz çocuklarının durumuyla çok ilgiliydi. Hatta onların içinde Arif, yüzde yetmiş beş işim, işitme engelli, beyninde şant olan, hidrosefali tehlikesi olan ve çok dikkatli takip edilmesi gereken, üç ayda bir kontrollere gidilmesi gereken çocuğun durumunu çok merak ediyordu. Ben onun başında olmazsam en ufak bir enfeksiyon beyin iltihabına yol açabilir. O yüzden çok dikkatli olmak gerekir diyordu. Zaten çocuklar sekiz yüz dokuz gram düşmüş, doğmuşlar. Daha sonra e, kiloları da düşmüş e, ve E, iki, kimisi üç buçuk ay, kimisi iki buçuk ay küvezde kalmış. Kendisi bu arada Malatya'dan Adana'ya küveze sık sık gidip gelmiş, yollarda perişan olmuş. Ardından yakalama kararları çıkmış. Kendisi bebeklerle uğraşırken bu arada Arif menenjit olmuş. İki kez ameliyat geçirmiş. E, deprem olunca e, e, Urfa'ya gitmek zorunda kalmışlar. Urfa'da eşi çevre mühendisi olmasına rağmen bir iş bulamamış. Maddi manevi çok zorluklar yaşamış. Ee, ve e, işte çocuğunun bakım e, ücreti şununla bununla çok zor bela geçinmeye çalışmış. Çocukların hepsinin direnci düşük, keçi sütleriyle onları büyütmüş. E, firmalar, hastaneler e, onlara yardımcı olmaya çalışmış. Yani bir mucize bebek bunlar ve hepsi yaşayabildi diye herkes sevinirken maalesef bu ailenin çocuk, e, çocukları annesiz babasız bırakılmış. Anne baba hapiste. E, Anne Nurcan Arslan bana dedi ki içeride öyle bebekler var ki yerde emekliyor, anneleri dizlerine yetişkin çorabı e, geçiriyor ki çocuğun dizine bir şey olmasın. Ranzadan düşen yedi aylık bir bebek varmış. Bütün annelerin gündeminde bu vardı. Ranzalara bir e, koruma yapılsın denmiş. Bu da yapılmamış ve tüm anneler bundan dolayı e, rahatsız. O kadar kalabalıkmış ki çocuklar için ayrı bir e, yatak e, yeri oluşturulamıyormuş. Yani anneler de talep edemiyormuş ve çocuklarıyla, bebekleriyle beraber kalıyorlarmış. otuz iki kişi kalırken bebek düşünce üçüncü koğuş açılmış. Aslında o ana kadar açılması gerekiyordu. yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört olmuş ve her gün sayı artıyormuş. Edirne olduğu için sayı artıyormuş. Bütün, evet, başka şu şikayetler var. Su yok. Edirne cezaevinde sabah yarım saat geliyor, akşam yarım saat. Ee, Anneler, kadınlar çok zor durumda. Tuvaletler, alaturka tuvalet, taharet ve benzeri hadiseler son derece sıkıntılı. Çünkü su biriktirmeye çalışıyorlar. Her şey son derece sıkıntı içinde yaşanıyor. Hijyen noktası sıkıntılı. altı yüz kişilik cezaevi bin sekiz yüz kişiye çıkmış. altı yüz elli kişi yerde yatıyor. Sıcak su maalesef yeterli yok. Çünkü doğru dürüst su yok. Bazen bebekler soğuk suyla yıkanıyor anneler tarafından, bunu anlattı tüm anneler. Ee, ve tüm annelerin en büyük derdi yirmi dokuz Ekim'de bir af olacak mı? Anne baba tutukluklarla ilgili, işte bebeği olan annelerle ilgili bir yasa çıkacak mı diye e, büyük bir beklenti içindeler. Tüm anneler e, bu beklentilerini bize ilettiler. Sümeyye Tercanlıoğlu isimli bir e, mahpus anne ile görüştüm. Üç buçuk aylık bebeği e, ile e, yurt dışına çıkmaya çalışırken Edirne'de e, Yunanistan tarafından geri itilmiş. Çeteler onları e, geri itmişler ve e, çocuklar bu sırada e, çok büyük bir stres yaşamış. E, otuz yedi kişi e, silah sesleri arasında e, geri itilmiş. E, bir gece karakolda yerde yatmış kadın çocuğuyla, beş günde cezaevinde yerde yatmış. E, ve oradaki cezaevindeki çocukların durumunu görünce e, bebeğini e, yanına almamış, emzirdiği halde almamış. Bebek anne sütü ihtiyacı içinde olduğu halde almamış. Bundan dolayı e, sütünü sağmak zorunda kalmış. Bana bunu anlatırken büyük bir üzüntüyle anlatıyordu. E, lavaboya sütümü sağarken bir damla sütüm akıyor, bir damla da gözyaşım akıyor. Bütün bunlarla uğraşırken ki bana pompa istedim. on iki gün geç geldi pompa. Elimle sağmaya çalıştım. Çok büyük acılar çektim. En sonunda meme iltihabı, mastit oldu. Antibiyotikler kullandım. Çocuğuma vermem gereken sütü lavabolara sağdım. Antibiyotikler kullandım. Büyük sıkıntılar ve ağrılar çektim diyordu. Biz e, deport yaşadık, büyük travmalar yaşadık. Ama sürekli deport yaşayıp e, yanımıza gelen insanların travmalarını dinleyince yeniden travmalarımız alevleniyor diyor. Bebeğini de yanına almak istemiyor çünkü e, burada e, bebeklerin, çocukların ruhsal gelişimleri iyi değil. Kendilerine uygun olmayan bir ortamdalar. E, donuk donuk bakıyorlar. Ben bebeğimi böyle bir yerde büyütemem. Kapılar kapanıyor, çok yüksek sesler çıkıyor. Çocuğun uykusuna, ruhuna uygun bir yer değil. O yüzden emzirsem de çocuğumu buraya getirmek istemiyorum. Stresi yaşayan bir anne gördüm ben orada. Ee, aslında dört sene sonra e, tedavilerle doğan bir bebek bu bebek. E, ve buna rağmen şu anda bu annenin, bu bebeğin yaşadığı bu. E, Çocukların yaşadığı stresleri anlattı Sümeyye Hanım. E, koğuşta işte e, akşam e, sabahleyin kapı kapalıyken çocuklar dışarı çıkmak istiyor, kapıları yumrukluyor. Akşam e, havalandırmanın kapısı kapandığında çocuklar niye kapandı diye anlayamıyorlar. E, biz dışarıda sayım için avluda ayakta beklerken niye bekliyoruz şaşırıyorlar ve biz sabahın köründe saat beşte altıda kucağımızda çocuklarla, bebeklerle sayıma çıkıyoruz. Çocuklar üşüyorlar, onları yataklarında bırakamıyoruz. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz e, diyor ve ayrıca yürüteç de halen verilmiyormuş cezaevi tarafından. Yani düşünün, yürüme e, çalışmaları yapan bir bebek, emekleyen bir bebeğe yürüteç verilemeyen bir yerden bahsediyoruz. O yüzden e, zorunlu olmadıkça kadınlar yanlarına çocukların bebeklerini almak istemiyor. Beşiz çocukları olan ailenin babasıyla da görüştüm. E, babalarıyla da e, Abdülkadir Arslan e, tüm derdinin çocuklar olduğunu söyleyen bir babaydı. Çevre mühendisi olmasına rağmen o haldeki ötekileştirme, dışlamadan dolayı e, hamallık bile e, yaptığını söyleyen bir insan vardı karşımda. E, beş çocuğumu nasıl büyüttüm bilemem dedi. Onlara ayakkabı alırdım. Ayakkabılar hemen kısa sürede büyür şey olurdu, ayaklarına dar gelirdi ve e, ben e, ayakkabıcıya götürüp kalıba koymasını isterdim. Bir numara daha büyüsün ki bir müddet daha ayakkabı almayayım e, diye bana anlatıyordu. Oldukça üzgündü ve e, Edirne'de çocuklarıyla ayrıldıkları o anı e, unutamadığına, eşiyle beraber o an e, konusunda çok büyük travma yaşadıklarını söylüyor. E, yani altı çocuğun anne babadan ayrılma anı videosunu görmüşsünüzdür. Bu kadar zulüm olur mu diyor. Biz ne yaptık ki diyor e, ve, ve anlatıyor. E, o çocuklar anasız babasız kalacaklarını anladıkları anda büyük bir stres ve hüzün yaşadılar, ağladılar. Hatta küçük çocuk Yusuf e, o yaşadığı şoktan dolayı e, çıkardı, istifra etti, lavaboya gitmek zorunda kaldı diyor. Bu kadar ötekileştirme olmaz diyor. Bu, bu, bunları yaşayacak ne yaptık ki biz e, diyor. E, kendisi cezaevine girmeden önce de çok büyük sıkıntılar çekmiş. Sağ olsun e, arkadaşları e, ona e, yardımcı olmaya çalışıyorlar. E, evet, bir başka e, anneyle de görüştük. Şu fotoğrafta gördüğünüz anne Sevilay Albayrak, yanında dört yaşındaki kızıyla yanıma geldi.
Yani hapishanede bir anne ve çocuğu e, ziyaret etmek ilginç bir şey. Sadece anneyi bekliyordum ama çocuk da gelince çocuk da tabii o hapishane ortamında sıkılıyor. Onu neşelendirmeye çalıştık. Ben senin doğum günü parti fotoğraflarını gördüm falan diyerek çocuğu neşelendirmeye çalıştım. E, o çocuğun dünyası ayrıydı. İşte ko- önceki koğuşundaki e, çocuk arkadaşlarını bana anlatıyordu. Ço- koğuşun ayrıldığını, o çocuktan ayrı kaldığını, e, şimdi bir tek e, sekiz aylık bir bebekle e, kaldığını, oyun oynayacak çocuk aradığını anlatıyordu e, Nilay. E, ve e, annesi de ilk olarak me- mezuniyet töreninde gözaltına alındığını e, ve e, eşinin de iki kez ceza aldığını söylüyordu. E, ve bu anne de e, az önce yapılan aramada e, memurların sert tavırları nedeniyle çocukların, bebeklerin annelerin arkasına saklandığını, e, annelerine niye bu kapılar kilitleniyor, niye böyle oluyor diye habire sorup durduklarını, kapıları dövdüklerini anlattı. E, günde bir yumurta yemesi gereken bu çocuğun haftada bir yumurta ancak yiyebildiğini anlattı. Ee, biz bunu yöneticilere ilettik. Ee, halledeceklerini söylediler. Umarım halletmişlerdir. Yani e, sabah öğle akşam yemeğinin e, parasının devlet tarafından elli lira olarak belirlendiği bir yerde e, yani bu, bu yemeklerin eksik olduğu olacağı apaçık belli ortada değerli arkadaşlar. Ee, çocukla beraber kalırsa yetmiş beş lira oluyormuş ücret. Yani yetmiş beş lirayla e, bir anne ve çocuğu sabah, öğle, akşam doyacak. Böyle şey olur mu? Siz, sizin aklınız alıyor mu? Ama cezaevlerine biçilen e, şey de bu. Para da bu, yemek parası. Semra Banko isimli bir e, anneyle görüştük. Kucağında bir buçuk yaşındaki bebeğiyle geldi. O da deport edilmiş ve Yunanistan'da çok kötü muamele görmüş. E, erkekler tarafından üstü başı aranmış. E, yedi buçuk yaşında bir e, çocuğu daha varmış. E, psikolojik tedavi görüyormuş. Babasıyla beraber dışarıdaymış. Bir buçuk yaşındaki çocuk da e, koğuşta yanında çok büyük sıkıntılar e, yaşamışlar. Bunları anlattı. Yani <clears throat> Yunanistan tarafından bu kadar e, aşağılanıyoruz. Bu e, Türkiye devletini hiç rahatsız etmiyor mu? Türk vatandaşları bu kadar kötü bir muamele görüyor. E, kimse buna müdahale etmeyecek mi diyordu.
Ee, çocukların oyunla ilgili durumunu anlattı. Çocukların oynaması için betonun üstüne battaniye seriyorlarmış. Görevliler de bu battaniyeler üste serilmek içindir, betona seremezsiniz diye battaniyeleri topluyormuş. Yani düşünün, çocuklar betonun üstünde mi oyuncaklarıyla oynasınlar? Battaniye seriliyor üstünde oynasın diye. Yok, battaniye seremezsin. Herhalde anladığımız kadarıyla o battaniyelerin altından tünel kazacaklarını düşündükleri için yere battaniye serdirmiyorlarmış. Olacak işler değil bunlar. Yani çocuk, bebekler, çocuklar yerde battaniyenin üstünde oyuncakla oynasın diye istiyor anneler. Başkasının derdi bir başka. Yani olacak işler değil gerçekten. Ee, dışarıdan oyuncak girmesi son derece sıkıntılı ve oyuncaklar yetersiz çocuklar, bebekler için e, işin doğrusu. Ee, yine e, Semra Banko, eşimle sekiz buçuk yıldır evliyim. O bir cezaevine girdi, çıktı, ben girdim. O yüzden ancak üç buçuk yıl birlikte kalabildik diyor. Ee, çocuklar için diyor, bebekler çocuklar için sakız istiyoruz, balon istiyoruz. Ee, kantinde bunlar yok, alamıyoruz. Çocuklar sıkılıyor bu sefer. Yani burada çocukların olduğunu hiç kimse hatırlamıyor mu? Yetişkinler için yapıldığını biliyoruz ama neden böyle? T V de yokmuş. Kantinde T V yok, T V de alamıyorlar. Yani e, maalesef cezaevindeki hal bu arkadaşlar. E, bu da olacak bir durum değil maalesef. E, evet. Bugünkü basın toplantımızı da burada e, bitiriyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.